XO Alperen'den hepinize merhaba. Şimdi karşınızda lordz.io oynuyoruz. Biliyorsunuz dünkü Agario videosunda tam dünya birincisi olacağız. İlk ona girdik, böyle oyun bizi atıyor ya.
Kafayı yedik ya.
Ama XO Ailesi bugün Lordzio'da dünya birincisi olma vakti geldi artık. Çünkü Lordzio'nun serverları daha kaliteli. Agario sana püh. Ve burada oyun bizi atmayacağı için XO Ailesi kesin dünya birincisi oluyoruz. Ve dünyaya bütün Türklerin gücünü gösteriyoruz lan. Dü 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 dü. Şimdi geldik en önemli kısma. İsmimiz ne olacak? Osurix mi? Bu benim mükemmel osuruk nickim. Bunu kullanmalıyım. Evet. Evet XO Ailesi. İsmimiz Osurix olacak. Osurix. Mükemmel. Bu oyundaki amaç çok basit XO Ailesi. Dünyayı ele geçirmek. Ama bu oyunda Agario'da olduğu gibi bir top değiliz. Bu oyunda biz bir savaşçıyız. Daha doğrusu bir kral ya da bir lord adındaki gibi. Ve kendi ülkemizi ve çevremizi kurmaya çalışıyoruz. Ve tabii ki bir sürü diğer gerçek oyuncular var. Onlar da bunu yapmaya çalışıyor. Bizim amacımız dünyadaki en büyük Türkiye İmparatorluğu olmak. Yani Türkiye'nin küçük hali. Osurix İmparatorluğu. Şimdi alttan videoya like atıp abone olmayı ve yanındaki zil tuşuna kafa atmayı unutmayın. Ben de böyle bir gaza getireyim böyle. Böyle gazlanayım böyle. Böyle. Araba gibi gaza geleyim. Bu sefer birinci oluyoruz. Şöyle oyna diyorum bakalım. Aha. Şu an başladık XO Ailesi. Bakın Osurix. Geziyoruz ve şu an haritadaki tüm altınları almamız gerekiyor. Bakın bunlar yemek gibi böyle. Alıyoruz hop. 30 altın veriyor bize. Şu an 620 altınımız oldu bile. Ve altta kurabileceğimiz farklı binalar ya da çağırabileceğimiz, eğitebileceğimiz askerler var. Hemen şöyle buraya bir tane altın madeni koyduk. Bu bize sürekli altın madeni kassın. Üzerinde Osurix yazıyor yani güzel. Umarım hiçbir başka oyuncu gelip bizim madenimizi gebertmezler. Buraya da koyalım. Oh, sonsuz para. Getir getir. Bu bize böyle sürekli para getirecek. Yanımıza bir tane büyücü çağıralım ya. Gel bakayım büyücü kardeş. Hoş geldin, hoş geldin. Aha. Vuralım bakalım, başka bir oyuncunun şu anda şeyine vuruyoruz. Lan ne kadar az vuruyor bizim büyücü ya. Azıcık okçu çağıralım. Ne, bir tane mi çağırabiliyoruz? Çünkü evimiz yok. Evet doğru. Hemen şimdi geldim bizim madenin yanına. Buraya bir ev kuralım. Buraya şu an ülkemizi kurmaya başlayalım mesela. Bir ev kurduk buraya. Bir ev daha kuruyorum. Yanına kurdum. Osurix evleri ve madeni. Çok güzel. Osurix ülkesi şu an büyüyor. Şu okçu çağıralım bakalım daha çok. Güzel güzel güzel, çok iyi. Üstteki madeni bir yağmalayalım ya. Sir Magalendana. Sana Türklerin gücünü gösteriyoruz lan. Türkiye lan burası. Artık o maden bizim olacak. Anam geldi adam. Oha. Kurt Cobain abi. Gelme abi. Bu adam çok güçlü. XO Ailesi çok güçlü. Tamam, bu adamı takmayalım peşimize. Bayağı güçlüymüş bu. Sen git. Anam bunun da ejderhası var yanında. Hepsi güçlü ya. Neyse hiç sıkıntı yok. Şu an haritada arkadaşlar sonuncuyuz. Bakın 10'uncuyuz. Osurix 10. ya. Sonuncuyuz şu an. Birinci Sir Killer diye birisi. Evet. Havalı İngilizce'de Sir Killer. Ama hiç sıkıntı yok. Biz de Dark Web Killer'ız kardeş.
Dark Web Killer.
Güzel, şimdi bir sürü okçu çarpmak istiyoruz. Bakın bir sürü okçu. Hepsi resimde alıyoruz bunu. Of, bu maden artık bizim. Bizim lan bu. Kon. Yürü git lan buradan. Git başka yere kon. <laughs> Hemen buraya maden koyduk. Daha çok maden kurup daha çok para XO Ailesi. Çok para demek çok asker demek. Şu an haritanın en sol alt tarafındayız. Haritadaki o minik L işareti biziz. Yani Lord demek. Doğru. Çünkü biz bir lorduz. Hemen birazcık ev kuralım. Bakın ev E tuşunda. Çünkü ev E ile başlar o yüzden. Buraya koyduk. Buraya da bir tane koyduk.
Bir tane daha koyuyorum. Çok güzel. Biraz savaşçı böyle şövalye eğitelim bakalım. Şövalyeler gelsin ön tarafa. Güzel. Gördüğümüz tüm madenleri almalıyız. Anam yandan birisi geçti. Vallahi korktum ha. Oha bu adamın bir sürü ejderhası var lan. Kon Reis. Lan Kon buymuş XO Ailesi. Kon Reis'in ejderhaları var. Tamam Kon Reis. Git başka yere kon. <laughs> Tamam bu şakayı bir de yapmayacağım. Şaka şaka yapacağım. Çok komik çünkü. Şöyle ilerleyelim bakalım. Daha çok maden gerek bize ya. Böyle pasif bir para üretimi ihtiyacımız var şu anda. Sürekli para gelsin bize. Şu an 1400 liramız oldu mesela. Bir tane ejderha istiyorum. Bizim de bir ejderhamız olsun. Aha. Hayırdır lan sen? Buraya gelmişsin bizim mahalleye. Gel gebertin. Gebertin arkadaşlar çabuk bak. Lim Fartboy gebertin. Geberdi mi? Aha vallahi geberdik söylesi. Adamı geberttik lan. Şövalyeler saldırın. Çok iyi. Evlerin de yakın onun. Evlerin de yakın. Artık bizim buralar. Çok iyi. Hemen kendi madenimizi koyduk buraya. Çok güzel, çok güzel. Devam edelim. Bir ejderha çıkarabiliriz artık. Gel bakalım. Aha ilk ejderhamız geldi XO Ailesi bakın. Turuncu bir ejderha. Sir Killer'ın birincinin şu an XO Ailesi burası. Birincinin madenini kırıyoruz. Vallahi kırdık. Umarım bizi dövmez. Adamın ülkesi burada XO Ailesi bakın. Sir Killer'ın ülkesi burada şu an. Tamam o zaman buraya çok yaklaşmayalım. Biz aşağı kuralım. Ülkemizi kuralım aşağı. Böyle buralarda başka bir maden var mı ya? Varsa çok iyi olur çünkü. Aha Sir Ean. İşim bitti lan. Oğlum gebertin çabuk. Gebertin çabuk. Bunu geberttik. Bu Sir Ean da 9.ymuş. XO Ailesi şu an 5.yiz. Gebertin lan Sir Ean'ı çabuk gebertin. Hop geberdi. Mükemmel XO Ailesi. Onu da geberttik. Artık bizim bu altın madenini yükseltelim. Geliştirelim. Geliyoruz buraya Osurix tıklıyorum. Güçlendir 500 liraya. 1000 liraya güçlendir. 2000 liraya güçlendir. Artık fullledik. Maksimum güç. Sıra geldi bunu korumaya. Şimdi bir sürü çakal düşman var. Koruyalım. Buraya bir büyücü kulesi koyalım böyle. Buraya da bir tane büyücü kulesi koyalım. Buraya bir tane okçu kulesi. Buraya da bir tane okçu kulesi koyduk. Çok iyi. Ülkemiz gelişiyor ya. Burada güzel güzel gelişin, tamam mı oğlum? Umarım bir saldırı olmaz. Şu an dünyadaki süresi dördüncü olduk. Bakın dördüncüyüz şu an. Bunu da geliştirelim. Hadi gelişsin bu da. Oo bizim burada eski evler varmış lan. Bunu da geliştirelim. Koyduğumuz evler. Bunu koruyacak bir tane minik okçu kulesi buraya bırakalım. Ne olur ne olmaz. Şu an dördüncüyüz hala. Oyunda en pahalı şey 3000 liraya alabildiğimiz bir dinozor böyle dev gibi. O çok güçlü. Onu eğer alırsak var ya bitti bu iş. Bütün ülkelerin ağzını burnunu yok ederiz. Aha gebertin lan bir gariban. Garibanı gebertin çabuk. Kayden. Oğlum gel lan buraya vallahi bak. Bir şey yapmayacağım lan gel. Tamam. Hemen bunu yıkalım. XO Ailesi bütün evlerini falan ağzını burnunu dağıtalım. Çok güzel. Mükemmel. Ejderhamız üflüyor.
Oğlum kayden git demedik mi lan sana?
Tamam şimdi. Aha çağırdık XO Ailesi bakın. Mega dinozor geldi. Artık burası bizim oldu Kayden kardeş. Şimdi XO Ailesi bakın. Bizim solda kurduğumuz madenleri aldılar ya. En iyisi bizim bu sağdaki ülkeyi güçlendirelim. Şu an bayağı paramız oldu. Bunu geliştirelim böyle altın renk olsun bu da. Etrafına şöyle büyücü kulesi kuralım. Bu bizim ana merkezlerimizden birisi olsun. Şöyle alta üste ölümcül bir şey. Gel lan buraya Diana Armor. Gebertin oğlum, gebertin gebertin. Okçular saldırın. Vallahi geberttik. Aa, askerleri bizim mi oldu artık? Lan bizim olacak XO Ailesi alabiliriz onun askerlerini. Ama evlerimizi yıkmışlar. Hemen buraya artık yapıyoruz. Burası bizim yeni evimiz. Hemen buraya bir sürü kuruyoruz. Şöyle bir sürü hop.
Kuralım bakalım. Osurix dünyası. Şöyle şu yanlara bir okçu kulesi koyduk mu? Artık bence alabiliriz askerleri. Bakalım. Burada mı? Aha aldık. Lan ne yapıyorsunuz? Saldırıyor XO Ailesi. Bunlar bize saldırıyorlar. Oğlum bak vallahi gebertirim. Daha çok ejderha çağıralım. 3 ejderhamız var lan hadi. Hadi şimdi gelin. Bize burada şekil yapıyorsunuz. XO Ailesi saldırdılar ya. Neyse hiç sorun yok. Hiç sorun yok. Hemen tekrar gelişeceğiz. Buraya bir okçu kulesi daha koyalım. Oğlum bak vallahi gebertirim. Bizim burada kulelerimize vuruyorlar. Daha çok okçu kulesi lan. Bak bak bir daha gelmiş. Oğlum Kurt Cobain senin derdin ne? Lan çok vuruyor bu adam. Hadi gel ülkemize gel. Hadi yiyorsa gel. Canımız şu an bayağı azaldı. XO Ailesi bayağı azaldı. Bu kurt güçlü bir kurt. Vallahi güçlü. Okçuları basıyorum, fullüyorum. Oğlum bak vallahi gebertirim. Daha çok koyuyorum buraya. Bizim buradaki altın madenini almaya çalışıyor XO Ailesi çakal ya. Görüyor musunuz? Vermeyiz lan. Şu an ikinci olduk. Dünya ikincisi şu an XO Ailesi. Lordzio'da şu an dünya ikincisiyiz. Buraya var ya, yemin ederim bir sürü okçu kulesi koyacağım. Buraya giren kişinin işi biter. Nasıl XO Ailesi bence oldu. Bu bence korur şu an. Bunu tamir etsek 2000 liraymış lan tamiri. Yuh. Neyse tamam sorun yok. Böyle başka birilerine mi dalsak acaba, ne yapsak bakalım. Şu altta sanki birileri vardı ama. Kimse var mı? Aha beleşe maden aldık. Güçlendir güçlendir. Korumak için böyle okçu kulesi de koyalım. Aha burada da var XO Ailesi. İki maden yan yana bulduk. Bu şu an var ya bak ganimet. Yemin ederim ganimet. Şu an deli para kaldıracağız, deli para kaldıracağız. Ülkemiz şu an gayet güzel bir şekilde büyüyor. Ve şu an bir tane daha ejderha koymak istiyorum. Koydum ve aha dünyada şu an birinci olduk XO Ailesi, bakın. Lan ikinci olduk. Tam birinciydik az önce. Oraya bir daha görelim, bir daha görelim. Ama ikinciye düştük yani, nokta diye birisi bizi geçti şu an. Oğlum bak nokta mısın nesin? Vallahi ağzını burnunu dağıtırım. Biz birinciyiz lan burada. Şöyle burayı da koruyalım. Bize birazcık şu an şövalye gerekiyor. Birazcık şövalye yapalım. Hop gelsin şövalyeler etrafa. Biraz da ayı barbar koyalım. Bakın dev baltalı bunlar XO Ailesi. Baltalılar çok güçlü vuruyorlar. Vallahi ağız burun kırarlar. Bir de büyücü koyalım. Hiç büyücümüz yok. Artık ben başka ülkeleri gebertmek istiyorum. Bakalım. Şu birinci neredeymiş? Onu biz bir dövelim. Bir kendine gelsin arkadaş. Çıktık şimdi maceraya. Caner 47. Oğlum bak Caner. Ağzını burnunu kırarım. Neyse şu an daha çok koyamıyoruz buraya. Tüm madenlerimizi altın renk yaptık. Sıra artık saldırmaya geldi bak. Bizim madeni kırmışlar ya. Toglu itler. Şuraya ev koyalım, tamam koyduk. Bir sürü barbar, bir sürü okçu. Artık saldıracağım, vallahi saldıracağım. Oğlum vurun, yok edin lan. Kiminse artık bunlar. Şu an birinci XO Ailesi gördüğünüz gibi. Kaçalım lan, kaçalım kaçalım. Vallahi geberiyorduk. Tamam daha çok ejderha, daha çok ejderha. Ne kadar ejderha o kadar güç demek. Zaten dünya birincisiyiz. Gene bizim bir madeni kırmışlar ya. Aha adam öldü XO Ailesi, adam öldü şu an. Tüm ordusu bizim oldu. Hepsini aldık. Oha tüm ordusunu aldık XO Ailesi. Adamın şu an tüm ordusu bizim olmuş oldu. Üf. Zengin olduk, yemin ederim zengin olduk. Şu an ultra birinciyiz.
Şu an bizi yenecek var mı lan diye soruyorum.
Başka bir şey demiyorum. Oğlum vurun bakalım. Vallahi gebertiyoruz. Zaten şu an birinci olduk XO Ailesi artık başardık da. İşte burada itlere çakallara ders veriyoruz. Uf orduya bakın XO Ailesi, şu an mega ordu olduk. Saldırın oğlum, şu ülkeyi yok edelim hadi. Buna da vurun. İşte bu. İşte bunu yok et. Bizim dinozor şu an zıplıyor. Nasıl güçlü bak bak. Üf. Bunu da yok et. Üf. Deli para. 10.000 liramız oldu şu an XO Ailesi. 10.000 liramız var. Dinozor çağıralım daha çok. Bir tane daha çağırıyorum.
<laughs> Şu an full dinozorlu bir manyak olduk resmen. Mega dünya birincisiyiz. Bir tane ejderha aldım, bir tane ejderha aldım. Full ejderha ordusu kurduk XO Ailesi şu an. Full ejderhamız var. Var mı lan bize şekil yapan? Hadi gelsin. Türklerin gücünü şu an tüm dünya görüyor XO Ailesi. Görüyor musunuz? Herkes görüyor Türklerin gücünü. Bir düşman arıyorum. Gelin bakalım. Hadi yiyorsa gelin. Bu orduyu şu an yenecek olan var mı? Aha, birini bulduk XO Ailesi. Bakın Raj diye birisi. Oğlum Raj şu an dünya dördüncüsü. Hemen gebertelim XO Ailesi. Hemen gebertiyoruz. Hadi gel. Hadi gel. O kadar ejderhamız var. Hadi ben dünya birincisiyim şu an kardeş. Yiyor mu? Gel, o minik askerlerim beni durduramaz. Şöyle biraz daha ejderha koyalım. Güzel. Saldırın oğlum. Bu Raj'ın. Aha, Caner diye birisi var. Oğlum Caner. Bana bak. Bizim lan buralar. Bunu artık anlayın. Burası bizim. Raj'ı gebertin oğlum. Ha geberiyor. Hadi geberiyor. Geber. Geber lan. Öldü mü? Geberdi XO Ailesi. Geberttik. Raj'ı yendik şu an. Raj geberdi. Bir ejderha daha çağıralım. Bir sürü okçu. Büyücü de gelsin. Daha fazla okçu. Lan paramız bitti ya. Şu Raj'ın her şeyini yok edelim XO Ailesi. Artık tüm dünya bizim. Bunu bilmeliler. O kadar çok ejderhamız var ki. Herkesi yok ediyoruz. Hala şu anda dünya birincisiyiz. Yani önümüze çıkanı şu an yok ediyoruz XO Ailesi. Gördüğünüz gibi bakın mesela birisi geliyor. Gel lan buraya. Limi fart boy musun? Nesin? Gel. Gel kapışalım. Birazcık askerimizi gebertti o yüzden. Birincilikten düşmüş gibi duruyoruz ama değil. Hemen şöyle bir sürü basıyoruz ve tekrar birinciyiz. Evet, o kadar güçlüyüz ki şu an. Birinci olmak çok kolaydı. Bütün Türkler Osurix ülkesinin gücünü gördük XO Ailesi. Bakın birinciyiz. Ülkelerimiz çok güçlü. Bakalım şu bizim reis ülkeye. Aha. İşte bu ya. Ülke dediğim böyle olur. Böyle güçlü, büyük. Çok iyi. Evet XO ailesi, gördüğünüz gibi şu anda bir sürü yerde evlerimiz var, maden arabamız var, ejderhamız var, dinozorumuz var. Oyunda birinciyiz. Lordzio'da birinci olduk. Çünkü bizi oyundan atmadı Agario gibi. Ama onda da birinci olacağız bir gün. Oyun bizi atmayacak ve biz birinci olacağız, görecekler. Cidden bayağı eğlenceliydi. Resmen şu an birinci olduk. Herkesi de yok ediyoruz. Eğer XO ailesi isterseniz bunun devamını çekerim. Buradan böyle tüm oyundaki herkesi böyle bütün ülkeleri yok etmek üzerine oynayabiliriz. Ama zaten şu an başardık birinci olmayı. Cidden çok çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan video like atmayı, abone olmayı ve yandaki zili açmayı unutmayın. Burada kendinize izleyebilirsiniz. Ve Instagram veya TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.